KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Ripple özellikle yeni stablecoin'i RULUSD ile birlikte son dönemde yeniden kripto para dünyasının gündemine oturmaya başladı. Asya'daki işbirlikleri de X R P'ye yönelik ilgiyi arttırıyor. Ripple ve Linklogis ortaklık kurdu. Çin'in önde gelen tedarik zinciri finansman sağlayıcılarından Linklogis, bu hafta Ripple ile ortaklık anlaşması imzaladığını açıkladı. Anlaşma kapsamında Linklogis, tedarik zinciri çözümüne X R P Ledger ana ağını entegre edecek. Bu ortaklığın Linklogis'in küresel merkezsiz finans, DeFi ekosistemine girişini ve sınır ötesi ticaret finansmanında inovasyon arayışını temsil ettiği vurgulandı. Gelecekte iki şirketin stablecoin ve tedarik zinciri finansman çözümleri konusunda işbirliklerini geliştirmesi bekleniyor. Uphold'dan gizemli X R P mesajı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli kripto para borsası Uphold, bu hafta sosyal medya platformu X üzerinden sıfır bir sıfır bir bir sıfır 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 bir sıfır bir sıfır sıfır bir sıfır sıfır bir sıfır bir sıfır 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 paylaşımıyla X R P topluluğunda heyecan yarattı. Bu ikili kodun A S C I standardına göre X R P anlamına geldiği kısa sürede çözüldü. Uphold, iki bin on sekizde X R P'yi listelemiş ve S E C davasına rağmen işlemleri durdurmamıştı. Şifreli mesajın ardından borsanın X R P ile ilgili yeni bir hamle yapıp yapmayacağı merak konusu. RULUSD'ye yeni destek, A V A Horizon. Ripple'ın geçen yıl Aralık ayında tanıttığı RULUSD Stablecoin'i bir, bir oranında Amerikan dolarına endeksli. Amacı ise sınır ötesi ödemelerin anlık olarak çözülmesini sağlamak. Son aylarda RULUSD'ye en dikkat çeken destek, Amerika Birleşik Devletleri'nin en eski bankası B N Y Mellon'dan geldi. Bu hafta, DeFi protokolü A Aave'de yeni bir platform olan Horizon'u tanıttı. Horizon, tokenize edilmiş varlıkların teminat olarak kullanılmasını ve piyasalar arasında daha verimli hareket etmesini sağlayacak. RULUSD, Horizon'un desteklediği varlıklar arasında yer alıyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.